Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Buzla zayıflamada nelere dikkat edilmesi gerekir? En çok gelen sorulardan birini bugün sizlere yanıtlıyor olacağım. Hemen öncesinde gelin birlikte hatırlayalım. Peki buzla zayıflama nedir? Yoğun iş temposu, sağlıksız beslenme, bazen hormonal sebeplerden dolayı maalesef günümüzde kilo alımı oldukça kolaylaştı ve yaygınlaştı. Diyet ve spora rağmen dirençli yağlar kişileri oldukça zorlamakta. Kilo veya kilolu olmak durumu kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Yağ oranı, yani vücuttaki yağ oranı zayıflama sürecinde en önemli faktörlerden biridir. O yüzden mutlaka zayıflama sürecine başlamadan önce vücudunuzdaki yağ oranı, yağ kitlesi, kas kitlesi, hatta iç yağlanma ölçülmelidir. Kilo problemleri fit bir görünüme kavuşmanın önündeki engel olmakla birlikte kişileri fiziksel, ruhsal anlamda tehdit etmekte. İşte tam bu noktada buzla zayıflama yöntemi kırıcı ve etkili sonuçlar sağlayabilmektedir. İşlem esnasında ağrı, morarma gibi yan etkileri olmamakla birlikte ilk seans itibariyle güzel sonuçlar vermektedir. İşlem bölgesel veya genel, yani 2-3 bölge aynı anda, örneğin karın, göbek, bacak, hatta kol bölgesinde dahil uygulanabilmektedir. Peki buzla zayıflama yöntemi esnasında nelere dikkat edilmesi gerekir? Birincisi, işlemlere başlamadan önce kurum çok önemli. Buzla zayıflama yöntemi profesyonel eller tarafından uygulanmalıdır. İşlemlerden sonra mutlaka bol su tüketimi, sağlıklı beslenmek çok önemlidir ve işlemler mutlaka 15 günde bir uygulanmalıdır. Ve ilk seansa başlamadan önce aç karnına elektronik ölçüleriniz alınmalıdır. Elektronik ölçüler sayesinde yağ oranınız, kas oranınız, yağ kitleniz, hatta iç yağlanmanıza kadar ölçülmelidir. Seanslardan hemen sonra bol su tüketimi ve sağlıklı beslenmenizi tavsiye eder, mutlu günler dilerim.